Tekrar birlikteyiz. Canlı yayınımız devam ediyor. Her şeyin başı aile diyoruz. Ailede başlar eğitim. Bundan hep bahsediyoruz. E, aile toplumun çekirdeği ve bizim kültürümüz için, Türk kültürü için olmazsa olmazlardan bir tanesi. E, bazı toplumdaki bazı eksikliklerden, sıkıntılardan bahsederken işte ailede gerekli te, terbiyeyi almadığından hep söz ederiz gençlerin. E, o zaman devlet bu noktada nerede yer alıyor sorusunun cevabını biz e, son herhalde on senelik programlarımızda bu noktada bir bakanlık gerekli ah demiştik ve uygulamaların gerekliliğinden bahsetmiştik. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda tabiri yerindeyse çiçeği burnunda bir bakanlık ve e, çeşitli genel müdürlüklerle hizmet vermeye çalışıyor. Bunlardan bir tanesi de Aile ve Toplum Hizmetleri Genel Müdürlüğü. İşte o e, Aile ve Toplum Hizmetleri'nin Genel Müdürlüğü, Genel Müdürü Sayın Ömer Bozoğlu bizlerle birlikte. Ömer Bey, önce hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız efendim?
Teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum.
Şimdi her şeyin başı aile diyoruz ya, çok teşekkür ediyoruz. Biz e, hakikaten bas bas bağırdık burada yıllarca. Dedik ki o olması gerekenler bunlar, aileyle ilgili keşke devlet de bir şeyler yapsa, işin içine e, girse, taşın altına elini soksa.
Evet.
Siz bir girmişsiniz, pir girmişsiniz hakikaten. Önümdeki <laughs> kitaplara bakıyorum e, ve e, iki senelik bir genel müdürlük bile değil benim anladığım kadarıyla.
Ee, değil, evet.
Ne zaman kuruldu genel müdürlüğünüz?
Ee, on bir Haziran iki bin on birde e, bakanlığın kurulmasıyla birlikte bu sekiz, pardon düzeltiyorum, sekiz Haziran iki bin on birde kanun hükmünde kararname ile Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı e, kurularak yeni hizmetlerine başladı.
on bir. Hı hı.
Evet, iki yılımız henüz dolmadı, bir buçuk yıl gibi bir süre.
Ama bir buçuk yıllık sürede çok ciddi işlere imza atmışsınız bildiğimiz kadarıyla.
E, tabii, evet, yani bakanlık olarak, çünkü sizin de konu programın başında ifade ettiğiniz e, bu alan e, farklı genel müdürlükler olarak e, devlet bakanlıkları altında devam eden hizmetler vardı.
Hı hı.
Ama e, icracı bir bakanlığa dönüştükten sonra bu hizmetlerin daha hızlı bir şekilde toplumla e, buluşturulması ve yeni politikaların oluşturulmasında öncülük e, yapmış oldu ve bunda bir ihtiyacı cevap verme e, üzerine planlıyoruz.
Hı hı.
Tüm politikalarımızı, programlarımızı belirken, belirlerken Türkiye'de yapılmış olan e, araştırmalar, istatistiki veriler e, politika belirlememizde e, ana belirleyici unsurlar olarak e, karşımızda duruyor.
Hı hı. Karşımıza çıkıyor.
Ve sizin de ifade ettiğiniz e, aile, evet, toplumun temeli aile. Çünkü hep her birimiz için e, dünyayı ilk gözlerimizi açtığımızda aslında çevremizde olan annemiz, babamız, kardeşlerimiz, yakın akrabalarımız, komşularımız. Çünkü onlarsız bir hayat aslında duru, donuk ve aslında cansız bir hayat, renksiz bir hayat.
Renksiz bir hayat.
Yani hayatın renkleri programında bunu da ifade etmek gerekiyor. Aslında o rengin solmaması, o rengin sürekli canlı kalması O e, kurumun, o sistemin e, sağlıklı işlemesiyle e, mümkün. Çünkü bünyemizde bir uzuv e, sağlıklı işlemediği zaman tüm aslında beden ondan etkileniyor. Ailede de bireyler, e, çocuklar, gençler, e, kadınlar, erkekler, anneler, babalar, e, dedeler, nineler, e, halalar, burada akrabalar olarak baktığımız zaman aslında e, topyekün bir e, toplumsal e, yapıdan söz ediyoruz. Çünkü bizleri hayata hazırlayan, yetiştiren, e, diğer kurumlar kadar e, en etkin olan kurum aile.
Hı hı.
Çünkü bizim e, duygusal e, zenginliğimiz ve duygusal sağlığımız e, etkisinde de ailenin büyük bir e, rolü var. E, biraz önce programda e, sağlıkla ilgili konuştuk. Fiziki sağlığımızın e, korunmasında evet, e, nasıl ki gıdalar ve diğer değerler e, önem arz ediyorsa, o bizim ruh sağlığımızda da ailenin e, büyük bir e, rol üstlendiğini görüyoruz ve biz e, evet,
Açısından da ailenin önemi var. Şimdi, şimdi biz her pazartesi köşemizde bunu konuşuyoruz ve e, boşanmayla ilgili konuşuyoruz. Her salı evlilikle ilgili konuşuyoruz. Her cuma işin ruhani boyutuna e, geçmeye çalışıyorduk. Bu yayın dönemimizde bunu gerçekleştiremiyoruz. Bu bana şunu getirdi. Yani iyi bir gözlemci olduğumu düşünüyorum. Sürekli bu konuları konuşan bir insan olarak. Aile önemli diyoruz ama özellikle son nesil anlamında aileye ve evliliğe doğal olarak bakışta bir farklılaşmaya gidildiğini görüyoruz. Nedir? Ee, geçen Eylül ayıydı galiba, bir Karadeniz bölgemizin bir bölümünde boşanmaların sayısının evlilik sayılarını geçtiğini gördük.
evet,
Bu inanılmaz aslında bizim için korkutucu bir istatistikti. Her on beş dakikada yirmi dakikada bir nikah kıyıldığını düşünecek olursak boşanma sayısı nasıl olur da bunu geçebilir demiştik. Gençlere mikrofon uzattığımızda şununla karşılaştık. Dediler ki ne olacak canım? Bir sorun mu yaşadık? Aa, flört dönemindeki gibi alır başımı çeker giderim. Ne olacak? Boşanıveririm, olur biter. Yani aileye ve evliliğe bakış da bir anda farklılaştı. Bu şunu getiriyor. O zaman birilerinin evliliğin önemini, ailenin önemini gençlere anlatması gerekiyor.
evet.
Siz bu noktada da e, biz varız dediniz.
Devlet olarak buradaki e, sorunla ilgili biz aileye yönük yapılanmamız üç başlık altında başlarken, devam ederken veya herhangi bir sorunla e, karşılaşıldığında bu e, durumda biz nasıl bir politika geliştirmeliyiz e, sorusundan başlayarak evlilik öncesi eğitimin bir ihtiyaç olduğunu, gençlerin sizin e, biraz önce ifade ettiğiniz, evet şu an elinize almış olduğunuz e, eğitici kitabı ve diğer üç kitaptan oluşan evlilik öncesi eğitim programlarını e, başlattık.
Hı hı. Hı hı. Şunları göstereyim ben siz konuşurken. Hı hı.
Ve bununla ilgili önce Sahada pilot uygulamasını e, yaptık ve pilot uygulamadan almış olduğumuz sonuçlar yönünde tüm Türkiye genelinde bu eğitimlerin verilebileceği bir altyapıyı kurguladık. Bunun öncesi önce bir programın ortaya çıkmasıydı e, ve programı belirledik. Hı hı. Sahada bunu uygulayan sivil toplum kuruluşları, üniversiteler, yerel yönetimlerle hı hı. birebir toplantılar e, yaptık ve buradan uzman görüşlerini aldık ve değerlendirdik. Bu eğitimlerin e, süresiyle ilgili e, detaya varıncaya kadar tüm detaylar planlandı. Evlilik öncesi eğitimin dört başlık altında yapılandırdık. Aile içi iletişim, aile içi çatışma çözme yöntemleri, evlilik ve sağlık, evlilik ve hukuk başlığı altında olmak üzere bir farkındalık eğitimini hı hı. tüm Türkiye genelinde evlenecek olan çiftlerin istediklerinde ulaşabilecekleri bir duruma geldik. Bununla ilgili program hazırlandıktan sonra önce eğiticileri hazır hale getirdik ve illerde eğitici eğitim programlarını başlattık ve bu süreçte de Türkiye Belediyeler Birliği ile bir protokol yaparak, çünkü evlenecek olan çiftlerin her biri e, nikah programı ile ilgili belediyelerimize mutlaka başvurmak zorunda kalıyor. Yani hedef kitleye ulaşmanın e, kolay bir yol olduğunu biliyoruz. Yine Halk Sağlığı Kurul Başkanlığı'yla da e, böyle bir çalışmanın içerisinde birlikte olduk. Ve dokuz bölgede eğitici eğitimlerimiz de bugüne kadar bin beş yüze yakın e, uzmanımıza bu eğitimleri verdik. Hı hı. Kimler bunlar? Sosyal çalışmacı, psikoloji bölüm mezunu, sosyoloji bölüm mezunu, eğitim fakültelerinin farklı bölümlerinden mezun olmuş olan öğretmenlerimiz bu eğitimleri aldılar ve sahada şu an nikah dairelerinde bu eğitimler istendiği hal anda almak mümkün. Ee, ve tüm e, programın detaylarını e, planladık e, ve bununla ilgili de yapmış olduğumuz eğitimlerden geri dönüşü e, olumlu dönüşlerin var olduğunu görüyoruz. Evet, çok kolay bildiğimiz ya da çok önemsemediğimiz bazı noktaların aslında evlilikle birlikte başlayan ve aileye dönüşecek olan, yuvaya dönüşecek olan bu kurumun aslında o farkındalığın fark edilmesiyle başlayacağını görüyoruz.
Bir bilinç oluşturuyorsunuz yani siz.
Kesinlikle, çünkü e, hayatı biraz daha, evet, iki çift e, biz kadın ve erkek olarak bu evliliğe karar verdiğimiz aslında nasıl bir kurumun e, başlangıcını evet diyoruz.
Farkındalık ortaya çıkartıyorsunuz.
Yani o nikah masasındaki evetle birlikte aslında biz bir takım sorumlulukları, bir takım yükümlülükleri de beraberinde alıyoruz. İki farklı dünyanın hı hı. tek çatı altında birleştiği bir kurumdan söz ediyoruz. Ee, iyi günde de kötü günde de birlikte olmanın e, ilk adımını atıyor. Evet, iyi günlerin içerisinde hayatın mutlaka kötü günleri de olacaktır. Yani biz bu programlarla Bir sorunla karşılaşıldığında hemen o soruna teslim olmak değil, o soruna nasıl çözüm üretebiliriz? Çünkü sorunsuz bir hayat aslında sorunlu bir hayattır. Kendi içinde önemli olan bizim e, o soruna karşı geliştirebildiğimiz çözüm yöntemleri e, önem arz ediyor.
Kesinlikle. Üstesinden gelmek lazım ki geçmeyebilelim.
Ve biz bu programlarımızla aslında bunu sağlamaya çalışıyoruz. Yani bu programlar doğrudan bir sorunu çözme odaklı bir program değil.
Değil.
Aslında sorun çıkmadan önce veya sorunun oluşum süreçlerinde nasıl bir yol izleyebilirsek aslında biz bu soruna yönelik olumlu tepkileri de geliştirmiş oluruz. Evlilik öncesi bu programla birlikte yuva kurulduktan sonra da yuvanın ihtiyaçları aslında tek bir ihtiyaç değil, sadece iletişim ihtiyacı değil. Bütçe yönetimi de kendi içinde bir ihtiyaç. E, hukuki sorunlarla ilgili durumlar da bir karşımıza ihtiyaç olarak çıkıyor.
Ortadan kaldırabilmek için.
Bugün hayatımızın e, vazgeçilmezi, evlerimizin baş gözünde medya ile olan süreçte e, nasıl bir e, iletişim, e, medyayı anlamak, medyayı tanımak ve kavramak başlıkları altında yine bu programın içerisinde ailelerde e, bir bilinç oluşturmayı e, hedefledik ve bununla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor.
Medya iyi, bayağı güzel bir yer kaplamış sizde. Ben gördüğüm kadarıyla. Şöyle göstereyim ben.
Çünkü e, internetin, e, bilgisayarın, televizyonun düğmesini kapatmak sorunu çözmek değil.
Hı hı.
Önemli olan o düğmeyi açtığımız zaman onu doğru nasıl kullanabiliriz? Çünkü e, bilgi toplumunun e, en etkin bilgi aktarım aracı olan bilgisayarı, interneti doğru kullandığımızda hayatımıza çok olumlu katkıların var olduğunu biliyoruz ve her geçen günde bununla ilgili kullanım süreçleri artıyor.
Biliyoruz.
Çünkü Türk toplumu olarak şöyle bir özelliğimiz var. Teknolojiye karşı aslında çok hazır bir e, yapımız var. E, ve hızlı bir şekilde teknolojiye sahip olmak ve onu kullanma arzu ve isteğinin çok yüksek olduğunu görüyoruz ve ülkedeki insan sayımızdan fazla telefon e, sayımızın var olduğunu e, biliyoruz.
Doğru. Doğru.
Yani bir evde veya kişi başına düşen telefon sayısı ülke nüfusundan fazla. Bu süreçlerde bu eğitim programlarımızda da beş alan ve yirmi üç modülden oluşan aile eğitim programlarını hı hı. geliştirdik. Bu da yine Türkiye genelinde yapılan bir araştırma üzerine e, sürecin başladığını görüyoruz burada istatistiki verilerle. Sağlık, iletişim, eğitim, e, medya, hukuk ve iktisat başlıkları altında yirmi üç modülden yüz altmış sekiz üniteden oluşan bir program.
Hı hı. Hı hı.
Program müfredatı ve yayınlar ortaya çıktıktan sonra bu yayınları son kullanıcı olan aile bireylerine ulaştıracak olan formatörlerin ve eğitici eğitimlerinin çalışmalarını başlattık. Ve Türkiye genelinde iki yüze yakın şu an formatörümüz bu çalışmayı yürütmek üzere eğitimlerini aldılar. Ve illerde eğitici eğitimlerini veriyoruz. Ve bu çalışmayı da sadece Aile Bakanlığı'nın çalışanları üzerinden yürütmüyoruz. Yani sahada paydaşlarımızla bu eğitimlerimizi devam ettiriyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan, Sağlık Bakanlığı'ndan, Adalet Bakanlığı'ndan, İçişleri Bakanlığı'ndan, yerel yönetimlerden ve sivil toplum kuruluşlarından bu eğitimlerimizde eğitici olarak ve formatör olarak e, insan kaynağını, havuzunu oluşturduk. Ve bir elde eğitici eğitimini planladığımız zaman kendi kurum uzmanlarımızla birlikte diğer kurumların da bu eğitimleri halka ulaştırabilecek olan e, çalışanlarına eğitici eğitimleri veriyoruz. Örneğin Yozgat'ta böyle bir eğitici eğitim programını başlattığımızda Milli Eğitim Bakanlığı'nın çalışanları da, e, Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan da, yerel yönetimlerden de yüz yirmi e, uzmana bu eğitici eğitimlerini verdik ki Yozgat'ın tüm il ve ilçelerinde bu şu an ekranda görünen yirmi üç modülden oluşan eğitim programlarına ulaşmak mümkün. Konya'da bu eğitimler devam ediyor. Şu an Düzce'de devam ediyor. Yani il, tüm seksen bir ilde yıl sonuna kadar eğitimlerin, eğitici eğitimlerinde tamamlanarak bunlara ulaşmak mümkün. Ve ayrıca tüm bu materyalleri e, bugün yüzde elliye yakın toplumun sahip olduğu internet üzerinden de ayap nokta gov nokta tr adresinden ulaşmak mümkün. Ve bu eğitimleri görselle de desteklemek yönünde e, kısa filmlerini oluşturduk. E, yüz altmış sekiz üniteden sekseni ile ilgili bu kısa filmleri de yine web sayfası üzerinden e, ailelerin ulaşması e, mümkün. Ve üçüncü aşama, tüm bu eğitim süreçleri hayatın bir şekilde sorun alanlarıyla da olabiliyor. Biraz önce ifade ettiğiniz boşanma süreçleri. Bununla ilgili de pilot çalışmamızı başlattık e, ve şu an Antalya'da devam eden bir eğitici eğitimimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Boşanma sürecindeki ailelere verilecek olan danışmanlık hizmetinin e, içeriği e, müfredatını belirledik ve bununla ilgili insan kaynağını yetiştirmeye çalışıyoruz şu an hizmet içi eğitimlerle.
Danışmanlıkla ilgili.
Çünkü e, bir psikoloğun, bir sosyal çalışmacının veya bir rehberlik danışmanlık bölüm mezunu olan e, bir uzmanımızın böyle bir sorunlu bireyle karşılaştığında veya böyle bir durumla karşılaştığında buna nasıl bir çözüm üretmesi yönünde nasıl bir rehberlik hizmeti geliştirecek? Onun için de insan kaynağının burada hazır olması gerekiyordu. Bu eğitimlerimiz şu an ilk eğitici eğitimlerini tamamlayarak Ankara, Burdur, Karabük Kırıkkale ve İzmir illerinde e, bu hizmeti isteyen aileler e, bakanlığımıza bağlı merkezlere başvurarak almaları mümkün. Ve şu an yapmış olduğumuz uygulamada da olumlu sonuçların alındığını görüyoruz. E, çünkü e, aileler bazen çok farklı bir nedenle sorunun ortaya çıktığı bir durumda aslında o sorunu çıkaran nedenin ne olduğu konusunda da çok fazla e, bir, bir eksiklerin olduğunu görüyoruz.
Bilgi sahibi değiller. Zaten sizin söylediğiniz gibi o imzayı attıktan sonra her şey bir rutine binmiş e, gibi hissediliyor. O rutinde nedir? O kalıbın içine ben e, dahil e, oldum. İşte kadın kadınlık görevlerini yerine getirsin, erkek erkeklik görevlerini yerine getirsin ama iletişim becerileri olmasın. Birbirleriyle konuşmasınlar. Biraz önce kitaplardan bir tanesinin içine bakarken hani bu kadar kitap var diyebilir sevgili seyirciler. E bütün bunları biz nasıl hayata geçirelim? Yani e, bilim insanları bile bütün hayatlarını buna veriyorlar, yetmiyor. Öyle değil. Bir tanesinin içinde o kadar güzel bir şey vardı ki e, sanırım aile, e, evlilikte iletişim ve yaşam becerilerinin içinde birlikte neler yapabilirsiniz sorusunun cevabını öyle güzel başlamışsınız ki gülmek, ağlamak, konuşma, yani en e, basit insani eylemler bile insanları birbirine yaklaştıran, evlilikte aile olma olgusunu ortaya çıkaran e, durumlar ha, kesinlikle gerekmiyor.
Yani, yani çok maddi bir e, hazırlık gerekmiyor. Yani bizde var olan e, fakat gün ışığına çıkaramadığımız aslında e, yeteneklerimizle de sorunlarımızın pek çoğunun üstesinden gelebiliyoruz.
E, bu üç başlıkta da çok ciddi e, çalışmalar olduğunu bir kez daha şöyle gösterelim kameraman arkadaşımıza. Şunların hepsi, bu arada masam devrilecek bu tarafa doğru <laughs> ağırlıktan dolayı sizin çalışmalarınızı e, gösteriyor. E, biz her zaman bunlarla ilgili konuşmaya hazırız.
Bu eğitimlere nasıl ulaşabilirim e, sorusu belki daha çok gelecektir.
Hı hı.
E, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı il müdürlükleri ve sosyal hizmet merkezlerine başvurmaları halinde bu eğitimlere ulaşmaları mümkün.
Hı hı.
Yine internet üzerinden de e, A E P nokta gov nokta t r adresinden de ben bu eğitime ulaşmak istiyorum, nereden sahip olabilirim dediği zaman ve iletişim bilgilerine bize e, ulaştırdığında biz en yakın bu eğitimi nereden alabileceği konusunda da gerekli rehberlik ve danışmanlığı da sağlıyoruz.
İnternet adresini de ekrana verelim rica ediyorum. A T H G M nokta gov nokta T R bir kez daha dile getirelim. Çift V, çift V, çift V. Ben W demiyorum biliyorsunuz. Nokta A T H G M nokta gov nokta T R adresine ya da Google'dan arayın zaten çıkar.
Doğrudan Aile nokta gov nokta t r dedikleri zaman da e, evet.
Heh, karşımıza bu bakanlık çıkıyor ondan sonra da. Buradan da gerekli bilgilere, bunlarla ilgili bütün bilgilere ulaşabileceğinizi dile getirelim. Birkaç il saydınız.
E, biz tabii...
Aslında tüm illerde e, bu eğitimler planlanıyor ve devam ediyor. Bazıları bitti. Ben şu an e, eğitimlerin devam ettiği birkaç ilden söz ettim.
Hı hı.
İşte Konya'dan, Yozgat'tan ve e, Düzce'den bahsettim. Önümüzdeki hafta işte Muğla'da eğitim programı başlayacak.
Hı hı.
İzmir'de birinci eğitici eğitimleri tamamlandı. Sahada uygulamalar devam ediyor. İkinci eğitimler İstanbul'da yaptık, Ankara'da yapıldı. Yani seksen bir ilimizde bu eğitimlerin e, devam ediyor. E, yapıldıkça da sahada uygulama süreçleri de beraberinde başlıyor.
E tabii biraz yapılanmadan da belki sosyal hizmet merkezi yapılanmasından da ve bu yapılanma neticesinde sunulan modelden de, hizmet modelinden de bahsedebiliriz.
Evet, bakanlık olarak e, yeni bakanlık olmamız aslında devam eden hizmetlerle beraber bu hizmetlerin daha güçlü ve daha etkin bir şekilde topluma nasıl ulaştırabiliriz sorusu her zaman gündemimizde. Bununla ilgili kurumlarımızda e, gündüzlü hizmet veren e, toplum merkezleri, aile danışma merkezleri, e, çocuk gençlik merkezleri ve yaşlı merkezleriyle ilgili aile odaklı ve bireyi daha etkin bir şekilde hizmet sunabileceğimiz sosyal hizmet merkezlerini yapılandırdık ve yönetmeliğini de yayımlandık.
Hı hı.
Müstakil e, binalarda e, hizmet verecek ve bu verdiği hizmetlerin e, fiziki mekanlarının hangi standartları olmasıyla ilgili planlamamızı da yaptık ve bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Hangi insan kaynağı? Multidisipliner, yani çoklu bir bakış açısıyla siz bir aileye gittiğiniz zaman ailede bazen tek bir sorunlu bir durum olmayabiliyor.
Hı hı.
Yani sadece çocuğuyla ilgili sorun olmuyor. Çocuğuyla ilgili siz aileye gidiyorsunuz fakat ailenin diğer e, fertlerinde, kardeşinde, annesinde, babasında veya komşularıyla ilgili iletişiminde bir problemle karşılaşabiliyorsunuz. Onun için siz bu ailede sadece çocuğun durumunu bakarak çıkmak yerine aile odaklı, aileye bir bütün bakan, kadına, çocuğa, gence, yaşlıya tümüne hizmet götüren bir modellemeyi öngördük burada. Ve o aileden bir bütün olarak aileyi güçlendirdiğimizde aslında e, aile dediğimizde burada belki bazen e, şöyle bir e, eleştiriyle de karşılaşabiliyoruz. Yani birey aile içerisinde e, ne olacak sorusu. Hı hı. Söz konusu ettiğimiz sadece bireyin o e, kendi gücünü bastıran bir aileden bahsetmiyoruz. Aile içinde güçlü çocuk, güçlü kadın, güçlü erkek kendi sorunlarını bu aile kurumu içerisinde çözen ve o gücü arkasına almış bireylerden oluşan bir toplumdan söz ediyoruz burada. Çünkü dünyada hiçbir e, durumda e, biz bunların eksikliğini e, hisseden birisinin o gücün eksikliğiyle nasıl bir e, hayata bakış açısı geliştirebileceği sorusu da ayrı bir soru olarak karşımıza çıkıyor. Bu nedenle yapılanmamızda aslında güçlü aile derken güçlü kadından, güçlü çocuktan ve güçlü erkekten söz ettiğimizin de güçlü bireyden söz ettiğimizi, çünkü girişimcilik, ailede kadının da ekonomiye katıldığı, erkeğin de katıldığı toplum aslında güçlü bir toplum.
Güçlü bireyden de bahsediyoruz.
Biz şunu daha çok burada vurgulamak gerekiyor. Toplumların maddi güçleri, ekonomik güçleri kadar aslında beşeri sermaye dediğimiz sosyal sermaye büyük önem arz ediyor. Sürdürülebilir bir ekonominin kaynağı aslında sosyal sermayeniz olan insanı güçlü kıldığınızda bunu sağlayabiliyorsunuz.
Temeli yine insandır.
Buna giden yolunda aslında bizi yetiştiren, hayata hazırlayan ailelerin e, bu topyekün bir gücü ellerinde bulundurduğu, sahiplendiği bir yapıdan söz ediyoruz.
Şunu sormama müsaade edin isterseniz. Son bir iki dakikamız olduğunu görüyorum ben. E, bugüne kadar işte hani çiçeği burnunda bir bakanlık ve genel müdürlükten bahsediyoruz dedim girişte. Öncesinde ne vardı? Öncesinde bu tip konularda hak savunucusu olarak hep biz sivil toplum örgütlerini gördük. Nedir? Dernekleri, vakıfları, örgütlenmeleri karşımıza çıkar. Burada konuk ederdik. Bunları hazırlarken de bu çok ciddi çalışmalar var bunların içinde.
Evet.
Multidisipliner yaklaşım dediniz ya, kulağı tersinden tutup o taraftan da bir çoklu yaklaşım, derneklerden, vakıflardan görüş aldınız mı ya da beraber mi yaptınız?
Evet, bu kitabın eğer e, teşekkür sayfasına bakacak olursak e, bu sahada ekonomiyle ilgili olan iktisat modülü hazırlanırken bu bununla ilgili çalışan sivil toplum kuruluşları, bununla ilgili çalışan e, kamu kurum ve kuruluşlarının e, görüş ve önerilerinin alındığını e, göreceğiz.
Hı hı.
E, bu çalışmalarımızın e, bugüne kadar e, biz sivil toplum görüşünü bu anlamda önemsedik ve bundan sonraki çalışmalarımızda da bu önem doğrultusunda çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Bu yayınların hazırlanmasında biz e, tüm e, sahada bu eğitimleri vermek üzere yapılandırılmış olan sivil toplum kuruluşlarıyla da e, görüşlerini alarak çalışmalarımızı yapılandırdık.
Onları da yaptık. Teşekkürü bir kez daha gönderelim isterseniz. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Aile ve Toplum Hizmetleri Genel Müdürü Sayın Ömer Bozoğlu birlikteydik e, bizlerle bugün.
Evet, kendilerine teşekkür ediyoruz.
Sadece kendisi birlikte değildi. Beyin gücünü de getirdi Genel Müdürlüğün. Çok teşekkür ediyoruz. E, tabir cuk oturuyor hakikaten. Taşın altına elini e, sokan devlet kurumları var artık. Bizler de onları e, kutluyoruz, teşekkür ediyoruz. Her yeni çalışmalarında da yanlarında olacağımızı bir kez daha dile getiriyoruz. Günün sonuna geldik. Yarın sağlık köşemizde karşınızda olacağız. Yeniden birlikte oluncaya değin neşeniz bol, sağlığınız yerinde, e, hayatlarınız da renkli olsun diyoruz. Hoşça ve mutlu kalın sevgili dostlar.